Analardır adam eden adamı, aydınlıklardır önümüzde giden. Sizi de bir ana doğurmadı mı? Analara kıymayın efendiler, analara kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin. Analara kıymayın efendiler, analara kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin. Koşuyor 6 yaşında bir oğlan, uçurtması geçiyor ağaçlardan. Elbet böyle koşmuştunuz bir zaman. Çocuklara kıymayın efendiler, çocuklara kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin. Çocuklara kıymayın efendiler, çocuklara kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin. Gelinler aynada saçını tarar, aynanın içinde birini arar. Elbet böyle sizi de aradılar. Gelinlere kıymayın efendiler, gelinlere kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin. Gelinlere kıymayın efendiler, gelinlere kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin.